Kripto Bot Gem kanalından hepinize selamlar. Sevgili dostum, bu videomuzda Veles Finance 3. yaş günün kutlu olsun diyoruz. Veles Finance doğum günün kutlu olsun. Veles Finance bizim severek kullandığımız bot platformlarından bir tanesi. Üstelik kanalımızda ilk tanıttığımız bot platformumuz. Bu yüzden bizim için yeri de ayrı. Topluluğumuzun en çok sevdiği, en sık kullandığı, kullanıcı dostu ve çeşitli parametreler, çeşitli stratejiler yapabildiğimiz gerçekten çok gelişmiş bir bot platformu. Veles Finance'la tanıştığım için, Veles Finance'ı siz değerli izleyicilere tanıttığım için, bu konuyla alakalı iki tane oynatma listesi yaparak hem YouTube Türkiye'de hem de dünyada eşi benzeri olmayan bir eğitim serisi, ücretsiz bir eğitim serisi yaptığım için gerçekten gururluyum dostlar. Ve bu video vesilesiyle tekrardan Veles Finance doğum günün kutlu olsun diyoruz. Kripto Bot Gem ailesi olarak iyi dileklerimizi sizlere iletiyoruz. Şimdi sizlerle ekranımı paylaşacağım dostlar. Veles Finance 3. yaş günü için bazı etkinlikler, bazı kampanyalar, yarışmalar düzenliyor. Bunları hep birlikte inceleyeceğiz. Ekranımı paylaşarak anlatımıma başlamadan önce her zaman olduğu gibi sizlerden bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum. Kripto Bot Gem kanalına abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirimleri açın. Sizlerin destekleri bizim için gerçekten çok önemli. Telegram grubumuza katılmadıysanız lütfen Telegram grubumuza da katılınız. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımızda iki tane Veles Finance ücretsiz eğitim videolarımız var. Bunları size tekrardan hatırlatmak istiyorum. Sözüm tabii ki meclisimize ama meclisteki her üyemize değil. Bazı arkadaşlarımız gerçekten çok sabırsız, öğrenmeye zaman harcamak istemiyor. Lütfen böyle yapanlardan olmayın dostlar. Bazı üyelerimiz bir tane videomuzu izliyor, Telegram grubumuza katılıyor. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Hemen bizden parametre istiyor, kurgu istiyor. Bu çok yanlış arkadaşlar. Ben size kendi kullandığım parametreleri versem, örneğin şu an Pirana taktiğimin parametresini versem, eminim ki siz o parametreyle zarar etmeyi başarırsınız. Çünkü az bilgiyle, noksan bilgiyle ticarete başlıyorsunuz. Burada gerçek paradan bahsediyoruz. Lütfen bu kötülüğü kendinize yapmayın. Tekrar söylüyorum. Şimdi öncelikle 2023 oynatma listemiz var. 2023 oynatma listesini izlemek zorunda değilsiniz. Ama lütfen gene de izleyin. Ekstra bilgiler var. Çünkü 2023 oynatma listesinde ben platformu bir taraftan öğrenirken bir taraftan da videolar çekerek, yani vlog şeklinde deneyimlerimi, tecrübelerimi izleyicilerime aktardım. 2024 oynatma listesi ise yeni başlayan bir kişi için A'dan Z'ye en basitten en karmaşığa doğru öğrenme sürecini simüle eden bir oynatma listesi. Çok değerli bir oynatma listesi.
Şu an indikatörler kısmındayız. İndikatörleri daha bitirmedik. Şimdiye kadar bir sürü video oldu zaten. Lütfen arkadaşlar bu videolar izlensin. Şimdi devam edelim. Veles'in 3. yaş gününe özel etkinlikleriyle, kampanyalarıyla devam edelim. Veles'in ana sayfasındayız şu an. Buradan New yazan kısma tıkladığımız zaman kampanya sayfasına gidiyoruz. Şöyle Türkçe'ye çevirelim ve okumaya, incelemeye başlayalım. Etkinlik 26 Aralık tarihine kadar devam edecekmiş. Ticaret yarışmamız da 29 Aralık tarihine kadar devam edecekmiş. 5000 USDT'lik bir ödül havuzundan bahsediliyor. Bu ödül havuzu paylaşılacak. Şimdi bu 5000 USDT'lik ödül havuzunun 2000 USDT'si Veles'te trade ederek kazanabileceğimiz bir ödül havuzu. Daha sonrasında mentor olabilirsiniz diyor. Bu tabii ki aslında içerik üreticiler için. Onun dışında Veles'e yazar olarak destek olabilirsiniz diyor. Veles bloğu için bir makale yazın diyor. İlgi çekici bir konu seçin ve kriterlerimizi karşılayan bir gönderi bize yollayın diyor. 20 USDT kazanın diyor. Bitcoin'in fiyat tahminiyle alakalı bir yarışmamız var. Bir video kaydetme yarışması var. Veles platformundaki deneyiminizle ilgili kısa bir video kaydedin ve platformda 10 USDT kazanın şeklinde. Buralara tıklayarak arkadaşlar siz de lütfen detaylı bir şekilde inceleyin. Ben şimdi trade yarışmasıyla alakalı kısmı inceleyeceğim sadece. Videoyu gereksiz yere fazla uzatmak istemiyorum çünkü. Dolayısıyla şu sekmeye bir tıklayalım. Yeni sekmede aç diyelim. Burayı da hemen Türkçe'ye çevirelim. 2000 USDT ödül havuzu paylaşılıyor. Spot olabilir, vadeli olabilir. Puanlar nasıl hesaplanır? PNL, işlem sayısı, toplam kar ve ticaret hacmi. Birinci 300 USDT, ikinci 200 USDT, üçüncü 150 USDT, 4 ve 10'uncular her biri 50 USDT kazanacak. Ayrıca her kategorideki ilk 10 kazanan bir ay boyunca Veles backtestlerinden ücretsiz bir şekilde faydalanacakmış dostlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Otomatik bir şekilde yarışmaya katılmış oluyorsunuz. Şöyle dilerseniz bir önceki sayfamıza dönelim. Benim istatistiklerimi burada görebilirsiniz. Şurayı şimdi tekrardan bir Türkçe'ye alayım. Bakın Spot'ta 0 tabii ki. Vadeliye tıklıyorum. 1 Aralık'ta başlamıştı. Yani bugün ben videoyu 4 Aralık'ta çekiyorum ama siz Cuma günü yani 6 Aralık'ta izleyeceksiniz. 1 Aralık, 2, 3 ve 4 Aralık şu an PNL'im %89, 248 tane anlaşma açıp kapamışım. Karım 89 dolar. 1000 dolarlık bir kasa üzerinden işlem yapıyorum. Şöyle Veles istatistiklerine de tıkladığımız zaman gerçekten gerçeği yansıtıyor. 1 Aralık, 2 Aralık, 3 Aralık ve 4 Aralık şeklinde. Bu benim senaryo trade eden pirana sürüsü taktiği dediğim taktik arkadaşlar. Bu taktiği hazırlıyorum şu an bir kitap şeklinde, bir yemek kitabı gibi en ince ayrıntısına kadar kasa yönetimi falan fişman her şey içinde olacak şekilde Hangi senaryoda nasıl hareket edilmeli? Parametreler nedir? Nasıl bir kurgu, nasıl bir hikaye öngörerek senaryo trade ediyoruz? Bunları anlatacağım sizlere. Senaryo trade etmek kavramını ekosisteme kazandıran kişi benim. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Yarın öbür gün bu meşhur olur senaryo trade'i falan fişman ilk bizim kanalımızda söylendi. Bunu da tekrardan söyleyelim arkadaşlar. Şimdi hatta dilerseniz şuna bakalım. Yanlışım yoksa 15 Kasım'da senaryo trade etmeye başlamıştım. Şöyle 15 Kasım'dan 4 Aralık'a kadar bir yapalım. 15 Kasım'da başlamıştım. 15 Kasım'dan itibaren böyle bir istatistik var. 422 dolarlık bir kazanç görüyorsunuz. Bir ay bile olmadı açıkçası. Aşağı yukarı 20 günlük bir istatistik bu. Herhalde kazanırım yarışmayı. Ne diyeyim şimdi? Şöyle tekrardan o sayfaya dönelim. Zaten burada PNL %89 demiş. Profit 89 demiş. Güzel. Gerçeğe yansıtıyor gerçekten buradaki veriler. Burayı tam olarak çözemedim. PNL 10 diyor. Anlaşma 10 diyor. Hacim 20 diyor. Burayı tam anlayamadım. Sanırım ardındaki rakamları söylüyor mu, söylemiyor mu? Buraya bir şey diyemiyorum şimdiden. Eğer böyleyse benim bunların çok üzerinde olmam gerekir. Ama sıralamada yokum şu an. Benim mail adresim sıralamada yok. Yani bu kısmı tam anlayamadım arkadaşlar açıkçası. Evet, videomuzun sonuna geldik. Veles Finance'ın 3. yaş günüyle alakalı etkinliğin ticaret kısmıyla alakalı detayları, bilgileri sizlerle paylaştım. Sizler diğer sekmelere tıklayarak okumanızı, incelemenizi yapın lütfen arkadaşlar. Kripto Bot and Gem topluluğu olarak Veles Finance 3. yaş günün kutlu olsun diyoruz tekrardan. Daha nice yaş günlerine hep birlikte kripto bot ticaretimiz devam etsin diyoruz. Şimdi videonun sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi destek taleplerimi de yineliyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin ve yorum desteğinde bulunun. Kripto Bot and Gem kanalına abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Telegram grubumuzda yoksanız lütfen Telegram grubumuza da katılın. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.